Değerli kardeşlerim, namazın farzlarının içindekilerinin dördüncüsüne geldik. Birincisi iftitah tekbiri, ikincisi kıyam, üçüncüsü kıraat, dördüncüsü rükû. Rükû eğilmek demek değerli kardeşlerim, eğilmek. Yani adeta Allah'a baş eğmek manasında. Hani Necip Fazıl Kısakürek diyor ya, ya Allah'a baş eğersin, hiç kimseye eğmezsin. Ya da herkese baş eğer, hiçbir şeye değmezsin. Namaz böyle güzel bir ibadet. Allah'a baş eğdiriyor, hiç kimseye eğdirtmeden. İşte e, kıyamda kıraati yaptıktan sonra bir kişinin ellerini dizlerine koyarak başıyla sırtının dümdüz hale gelerek rüküye gitmesine rükû deniliyor. E, bu durumda erkekler ellerini tam diz kapaklarına yerleştirerek kollarını eğmeden sırtı dümdüz oluyor. Başıyla sırtı düz paralel oluyor. Bayanlar biraz daha az eğiliyorlar. Kollarını dizlerinin yukarısına koyarak ellerini, e, sırtları erkekler gibi dümdüz değil de biraz daha e, yukarıda oluyor onların başları. Tam eğilmiyorlar bayanlar. E, rükû değerli müminler namazın farzlarından bir tanesi olduğu için eksik veya yapılmazsa namaz olmaz malumunuz. Ee, bir kişi imama uymuşsa rükuda, uyacaksa e, imamdan önce ne rüküye gitmeli ne de rüküden kalkmalı. Eğer bir kişi imamdan önce rüküye gitmişse hemen geri gelip tekrar imamla birlikte gitmeli. Rüküden önce başını kaldırmışsa, imamdan önce başını kaldırmışsa tekrar rüküye giderek imamla birlikte veya imamdan sonra başını kaldırmalı. Yani rükû imamdan önce yapıldığı takdirde namaz bozulur, geçersiz hale gelir. Ee, bir diğeri de rükû da bir rekattan sayılır. Dolayısıyla bir kişi imama uyduğu zaman eğer rükûda yetişmişse o rekatı imamla birlikte kılmış sayılır. Yok eğer imam Semi'allahu limen hamideh dedikten sonra e, cemaat ona uyacak olursa o rükû kaçmıştır. Namazdan sonra ne yapacak? O kaçırdığı rekatı telafi edecek. E, Rükûnun değerli müminler Kur'an-ı Kerim'de emri Hac suresinin yetmiş yedinci ayet-i kerimesinde mevcut. Rabbimiz orada buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ruk'u vescudu ve'budu rabbekum vef'alul hayra leallekum tuflihun. Ey iman edenler buyurur Allah'ımız. Ya eyyühellezine amenu, müminlere, iman edenlere sesleniyor. Ee, Urka'u, ruku edin. Bana baş eğin adeta. Burada Allah'ımız bütün müminlerin rükû etmesini emrediyor, emir geliyor. Dolayısıyla rükû etmek ne oluyor? Farz oluyor, özellikle de namazlarda. Sonra vescüdü, secde edin. Ve'budu rabbekum, böylece Rabbinize ibadet etmiş olursunuz. Ona kulluk etmiş olursunuz. Dolayısıyla Allah'ınıza kulluk edin. Abid olun, abid ibadet eden. İbadetten kasıt da zaten en başta gelen ibadet namazdır. Namaz olmadan ibadet gerçekleşmez. Vef'alul hayra, hayır işleyin. Yine hayrın en önde geleni rükû ve secdenin bulunduğu namazdır, ibadettir. Arkasından diğer hayırlar gelir. Yani e, ibadet olmazsa namaz gibi, Allah'ın ilk emri olan namaz gibi ibadet emri olmazsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı düşünün. Yani Yüce Allah ona e, Hira Dağı'nda ilk emir oku emrini verdikten sonra ikinci olarak Cebrail Aleyhisselam'ı göndererek ona abdest almayı ve namaz kılmayı beraber e, tavsiye etti, kıldılar. E, ve Yüce Rabbimiz daha sonra da zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nezdinde müminlere İnne salate kânet alel mü'mine kitaben mevgûte buyurarak müminlere namazları vaktinde olarak farz kıldığını bildirdi. Ee, işte vef'alul hayra, hayır işleyin, güzel işler yapın. Leallekum tuflihun, böyle olursa iflah olursunuz, kurtulursunuz buyurdu Hac suresinin yetmiş yedinci ayet kerimesinde. Dolayısıyla e, namazın farzlarından bir cüzü olan, olmazsa olmaz olan rükû bu şekildedir ve Allah'ımızın da emridir. Rükû e, Allah'a baş eğmek ve ona Rabbim sensin, ben de senin kulunum diyerek saygı duruşuna geçmektir. Evet. Namazın farzlarının dördüncüsü de rükû. Allah'ımız bizleri rüküden, secdeden, ibadetten, hayır hasenattan e, geri bırakmasın ve yapmış olduğumuz bütün bu güzellikleri de dergâh izzetinde kabul eylesin inşallah. Rabbimiz cümlenizden razı olsun. Hayırlı sabahlar olsun. El Fatiha.